Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraberiz. Bugün gene e, deli olacağız, kanser olacağız, her türlü şey olacağız. Bir aradan sonra tekrar mimari facialarla beraberiz. Mimari faciaların son bölümü geliyor. Gelecek, geliyor derken son bölüm olacak bu. Çünkü isteyen kısım da vardı, istemeyen kısım da vardı yani. İsteyen kısım için onu onları kırmamak için şey yapacağım. Çekeceğim bu mimari facialar bölümünü. Geçen attığım video bir daha gülmeme challenge videosu asla yüklemeyeceğim kanala. Neden derseniz her yüklediğim gülmeme challenge videosunda bir sorun oluyor. İlk yüklediğimde kaldırılmıştı. Dedim hani neden kaldırıldı? Tekrar yükledim. Ondan sonra iki haftalık video yükleme cezası almıştım. Ondan sonra bir kere daha yüklemiştim. Onda ekran, yani bu yayınladım mesela mimari facialarda fotoğraf koyuyorum ya şöyle bir kenara bir yere ya da şuraya bir yere. Artık neresi olursa uygun olursa oraya koyuyorum. Orada, orada oraya koymalık ekran bilgisayar kaydım donmuştu. Bilgis- orada ekranın kaydı alırken dondu. Onu ekran yapamadım. Sonra geçen bir önceki videoyu yüklediğim bir önceki video altı saat montajıyla uğraştım o videonun. altı saat montajıyla uğraştım. Her montajda her şey güzel ama montajdan çıkınca videonun ses kaymaları oluyor. Hiçbir videomda öyle bir şey olmadı ama bu gülmeme challenge videosunda nedense öyle bir şey oldu. Haydi tamam orasını neyse boş geçtim. Onu yükledim. Videoda iki tane telif yedim. Bir daha gülmeme challenge videosu asla çekmeyeceğim. Yüklemeyeceğim de kanala, tövbe ettim. Farklı içeriklerle filan şey yaparız. İstediğiniz içerikler varsa yorumlara yazın, onları da çekerim. Instagram'dan da filan D M atabilirsiniz. İstediğiniz içerik filan varsa. Dediğim gibi işte onu da izlemediyseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz bir önceki videomu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ne duruyoruz? Hadi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, ilk fotoğrafımızı görüyoruz. İlk fotoğrafımızda yine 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 saçmalık. Şimdi balkonlar var ama kapıları yok. <laughs> Bir, kapıları yok ve camların altında değil. Camlardan biraz böyle kayık bir şekilde balkon var. Yine dediğim gibi değişiklik, saçmalık. Burada da merdiven var. Yukarı çıkmalık. Engelliler için de yani yukarı çıkıp aşağı inmelik yer var ama engelliler için daha çok engel bırakmak için yapmışlar büyük ihtimal onu. Başka bir açıklaması yok. Daha çok engel engel insanlara engel bırakmak için yapmışlar yani.
Bir sıcak su teknolojisi. Teknolojisi. Evet. Bir sıcak su. Böyle bir şekilde sıcak su yapıyorlarmış. Siz de yapabilirsiniz. Burada pek bir açıklayacak bir şey bulamadım. Ama tek bir şey söylemek istiyorum. Burada şair ne anlatmak istemiş onu şöyle yorumlara yazın. Bu tarz videolarda böyle bu video mimari faciaların tüm videolarında böyle hep saçma saçma şeyler görüyorum ve anlatacak bir şey bulamıyorum. Hep böyle laflarımı falan karıştırıyorum filan. Hep bu fotoğraflar yüzünden. Çünkü çok saçma şeyler geliyor. Açıklayacak bir şey bulamıyorum. Bu fotoğrafımızda da normalde bir kısmı açarsın, bir kısmı açar. Yani ılık su yapmak istediğinde bir kısmı açıp bir kısmı şey yaparsın ya. Ama genellikle bir, bir taraftaki su fazla gelir. Ya soğuk ya sıcak. Ilık şey su çıkarmak için güzel bir şey. Adam burada zıplayarak, mesela tuvaletin geldi diyelim. Adam burada zıplayarak mı çıkacak yani şey yapmaya? <laughs> Allah aşkına. Lavaboyu yukarıda yap hadi neyse. Ona bir şeyle çıkılır. Lavabo tamam yukarıda olsun, sıkıntı olmaz da. Klozeti niye oraya koyarsın? Adam zıplayarak çıkıp mı yapsın yani? Onu mu istiyorsunuz? Hep de tuvaletlerle ilgili bu mimari facialar şeyi. Ve gene bir tuvalet, gene bir tuvalet, gene bir tuvalet. Yanlış yapmışlar. Duşakabini duş almak için girersin. Tuvalet yapmak için değil. Duşakabinin içinde hangisini yapacaksın? Duş mu alacaksın, tuvaletini mi yapacaksın? Bu son fotoğrafımız arkadaşlar. Şantiye izleme alanı ile ilgili. Yani Türkiye'deki, şu ülkemizdeki dedeler için çok güzel bir şey bence bu. Yani ülkede bir inşaat falan görsek illaki böyle hep o kartonlar işte tahtalar filan, demirler filan, onlar şeydir ya. Hep onların arasından görmeye çalışıyordum, çalışıyoruzdur hepimiz. Şu kamerayı azıcık şöyle düzelteceğim. Hepimiz görmek çalışıyordur yani oradan zıplasa, zıplayıp ya da aralardan böyle görmeye çalışıyordur. Bu da bence güzel bir şey. Mimari facia olarak şey yaptık ama facia değil bence bu. Bence ülkemiz için güzel bir şey. Ülkemizin dedeleri için güzel bir şey. Yine bir böyle bir video yapmak istedim. Bu mimari faciaların son bölümü oldu. Bir daha mimari facialar gelmeyecek. Ama mimari eserler olarak video istiyorsanız onu da like atıp yorumlara yazın. İstediğiniz içerikler falan varsa da yorumlara yazın. Bu videonun da sonuna geldik. E, açıklamadan hesaplarıma falan ulaşabilirsiniz. Bir önceki videoyu izlemediyseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.